Mamut tavuklar.
Ya. Demirim de yok benim.
Öyle çıktık direkt ya.
Evet. Ne bileyim Katana, Bobby aklımızı karıştırdı ki. Daha burada çeker kamış yok Katana. İlerlere gidelim gel.
Ulan tavuklar, eşek tavuklar, mamut tavuklar. Şimdi sizi yakalayacağım. Aha, işte orada, gel buraya. Ah, bu acıdı. Neyse gel bakalım buraya. Eşek sıpasına bak nasıl da kaçıyor benden. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Gel artık buraya eşek tavuk, hıyar tavuk, turşu tavuk. Ah kafam. İşte şimdi bittin sen. Oha, bu tavuk cidden bir maymun gibi. Allah kahretsin.
Tamam, şu anda 31 tane.